Dark Orbit'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Etkinlikteki şeker kasmaya devam etmeye çalışıyoruz. Hasarımız yetmiyor. Geminin hasarı yetmiyor. Mesela az sıktık. Hani az vurabildik ama bize atmadı. Aşırı kalabalık. Sürekli boss'ta kesiyor bizi. Anca bir tane protokol alabildim daha. on bir adet daha protokole ihtiyacım var. Bayağı eksiğimiz var protokollerde. Bunu da en kısa zamanda kasacağız. Protokol eksiğimiz şu anda bayağı fazla. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. Haydi bak, haydi bölümümüze başlayalım. İki pro yaptım. Ne oluyor abi? Çar ölüyor. Görevlerden önce gemiyi fullleyeceğim. Çıkmış bu arada yaratıklar. Benim gemi niye vurmuyor? Benim gemi bir anda vurmayı kesti. Bu yaratıklar niye base'de çıktı acaba? Base yaratığı gibi. Bundan da yok bizde. Bunu da kesmek lazım aslında da. Aha, verdi valla. Al bunu. iki bin sekiz yüz küsür corn. Günlük dosyası. Çok güzel veriyor ya. Vallahi ödülleri çok güzel. Aşağıdakine yetişebilir miyiz acaba ya? Hmm. Herkese bir can verelim. Hı-hı. Üf. Tüm mayınları aniden patlatıyor.
Maşallah. Artık X üç sıkalım bence. Hmm, bende can kalmadı gene. dört kara kutu topla diyor. Tamam, toplayalım abi. Oyun süresi çok yüksek bende o yüzden. altı saniye de bekle diyor. <laughs> Çıktı. Şuna başlayalım mı? Şu M I'yi bir atmasa bile. Çok M atıyor ya. Daha sürekli M atıyor denebilir. Emoji yaratık. <laughs> Attı mı? Nasıl? Gene atmadı ha. Patladı mı o? Patlamış. Patlamadı patlamadı burada. Ama görünüm kapan kişi olmaya başladı. Muhtemelen bunu da kesiyorlar. Kesmediler burada burada bu. Buna saldır. Buna gelmemişler bu arada. Bu köşede ya. Yavrum şuraya bak. Hmm. Atmamış bu eskisi. Ya küçük yaratık bu. Ama küçük yaratıktan bile yüz altmış iki veriyor. Buradaki cürbiyatör. Ama burada işte hasarınız yüksek olması lazım. Yoksa atmıyor. Pek anlamı olmuyor. Atmazsa manasız. Şunları topla. seksen tane korn verdi.
Tam iki yüz yedi K vurdu abi. Direkt buna gidelim. <laughs> En yakın bu. Ama tek kötü yanı ben hiçbir şey alamıyorum. <laughs> Yani bana atmıyor şey niyeyse. Hasarım yetmiyor diye de. İnşallah atar bu sefer değil. Hı. Ne gitti abi bu? Abi yok oluyor yaratık ya. Maşallah bu nasıl bir güçtür ya. Maşallah. Bizim de gemiyi fullememiz lazım. Bizde ben de bu adam milyon vuruyor. Biri, biri milyon mu vuruyor abi? Biri bir milyon vurdu az önce. yedi yüz, yedi yüz K vurdu biri. <laughs> Bu hasarlar ne? <laughs> Bir adam yedi yüz K bir milyon vuruyor ha. Kim bilmiyorum ama o hasarı gördüm. Biri vuruyor o hasarı. Şu adam bir milyon vururken ben nasıl alabilirim ki? Bak bana gelmedi kandi. İnşallah abi bir milyon nedir ya? Bir de şeye de değil yani. Şununla vuruyor acaba bir milyon? Bilmem. bir, bir milyonu gördüm ama. Hmm, gene geldiler. Ne geldi bizim yaratıklar. Hmm. Hayda, ben bunu yalnız kesemem. Bana yardım edin. Kayboldu. Gitti bir yere. Aha. Bunlar beni yok edecek abi. Yok edecekler. Bunlar bizi yok edecek. <laughs> Tek kaldım. Bana verirsin artık o kırmızıdan. Bak beyaz oldu. Hasarım yetmiyor abi, yetmiyor. Vallahi yetmiyor. Oyunda diyor zaten senin hasarın yetmiyor. Bak kırmızıydı, beyaz o beyaza dönüştü bir anda. Burası. Ama verdi. Dur. Bunu aldım. Alamadım. Aldım. üç K. Kandi bilmem ne. üç K daha şeker aldım. Şeker böyle kasılır abi. Bak on K oldu. Diğer türlü kasılmaz. Her gün bir, birer tane almaya başlasam zaten hallederiz. on günü var. Bana da on bir tane lazım. Halledelim. dört, dördüncü seviye protokolleri. Patladı gene var ya şu. Burası bayağı zormuş ama. Herkese buradan selam olsun. Şöyle güzel bir tablo oldu. En ezik gemi benim gemi oldu ama olsun. <laughs> Evet. Curbiye vuracaktık. Oyun yok oldu. <laughs> Yok oldu derece kadar kastı de, de, diyelim ya da. Şuraya bak. Boss dayanamaz ki bize. Ki dayanamadı zaten. Patladı. Kırmızıdan vermedi. Kırmızı şeker atmadı abi. Çok hızlı kestik. Ben hasar vuramadım. Yeterli hasarı veremedim. Bir buçuk saat var sevkiyatın. Sevkiyatları da yapıyorum zaten. Sürekli. Plus gemileri için lazım. Bir de air falan da atıyor Arda olanlardan. Kendi şirketime saldırmıyorum ya. Cür-, Cürbiye saldırıyorum. Yanlışla adamın petine mi vuruyorum acaba? Vallahi olabilir abi. Çok kasıyor. Herkes işe giriyor ya. Aynen ben bir şey kestim bak. Eksi yüz bir şey dedi. Şey kestim. Pet kestim.
Özür diliyorum şimdiden. Göremiyorsun ki. Kırmızı verdim mi? Yok. Şu baksana. Katliam alanı gibi. Kaos alanı gibi. Şurada bir tane daha var. Bizimkiler geldi. Hı. Hop. Burada bir şey vardı. Hmm, aldık mı buradan kandi şeker? Aa, buradan da vermedi ha. Ben şey yap şey yap yapacağım bu arada. Yapmadığım tüm görevlerden böyle baştan sona doğru görevleri yapmaya başlayacağım videoda. Çünkü sürekli şey yaptık, böyle farm odaklı ilerledik. Bayağıdır video bölümleri gel şey görev yaptığımız bölümler, videolar gelmiyor. Görevlere devam edeceğiz. Aklımda var fikir. Baştan sona düşük T P de ya düşük T P verecek ilk, ilk görevler olduğu için ama hepsini yapacağız abi. Maksat tüm görevleri yapabilmek. Hepsinde ilerleyeceğiz. Arada gemimizi de yükselt, yükseltmek için işte pala falan toplayacağım ben. Görevleri de ilerleteceğim. Öyle karışık ilerleyeceğim yani. Öyle düşünüyorum. Her yere yetişmemiz lazım. Özellikle bu etkinlikte bayağı bir şu protokolleri fullesek hoş olur. Pet'in anti uzaylarını fullesem pet uçar yani. Ne oluyor abi? Emo attı, yedi yüz sekiz yüz k vurdu ya. Bir şey vurdu, iki yüz k falan vurdu. Baksana belki vurdu. Aman patlama, kırmızı muhtemelen verecek bize. Ver o kırmızıyı bak, bayağıdır vuruyoruz vuruyoruz vermedi. Abi gene vermedi ya. Gene alamadık o kırmızıyı. Dur bakayım. Ne? Ettik de gene bir şey vermedi ha. O şeker alamadık gene. Ne şekermiş ya.
Benim buna yetişmem mümkün değil. Yani yetişsek bile patladı, yetişemedim zaten. Şimdi tahmin etmiş mümkün olmadığını. Bu uçan kaçan yaratık niye hep uçuyor kaçıyor acaba? yüz altmış konum daha geldi. Şu ne? Kaç oldu? on bin sekiz yüz olmuş daha. Daha çok lazım. elli bin istiyor abi bir tanesi. Çok istiyor bence elli bin. elli bini yalandan koymuşlar <laughs> sanki. elli bin istesin falan. Herkese bir can verelim. Ah verdi valla. X dördün gücü abi. Kaç verdi? dört bin iki yüz. Maşallah. Abi X dört harcayacağız bunları, onu harcadık. X dört harcayınca veriyor. X dört harcamayınca vermiyor. Biraz fazla maliyetli olacak ama olsun, lazım. Aa, yetişemedik. Patladı buradaki. Yetişemedik. Ne oluyor abi?
Şurada bir şey var. Ne var abi burada? Sterler. Son bir boss turu daha yapaydık be. İyi. Kaç kalmış? beş. üç. Önce bunu keselim ya. Hiç tıklayamadım ha. Ne oldu belli değil yani şu an yaratığa ben ne yapıyorum? Ama alamadım. Alamadım, uzatmaya gerek yok. Hemen yukarı doğru gidelim. Ne oldu ya? Bu uç bir şey oldu orada. Oyunda öyle, öyle bir lag var ki net yaratığa tıklayamıyorum ki. Yanlış şeye tıkladım zaten. Ya tuhaf şeyler oluyor diyelim. Buna gidelim buraya. Burada biri yoktur. Biri yoktur dedim. elli kişi var. İyi, iyi ki biri yoktur dedim ha. Yine tıklayamıyorum. Ha gayret. Pete değil. Şuna tıklayacağım. Olmadı. Çok kasıyor abi. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Buradaki bütün arkadaşlara da buradan selam olsun. Allah'a emanet olun.